Cips yarışmasının ikinci ayağı başlıyor. Şimdi Elmira tekrar cipsleri. İlk yarışmayı Elmira kazanmıştı.
Evet, şimdi kim kazanır?
Şimdi bakalım kim kazanacak. Evet, yine kalpli tabak onun, yuvarlak tabak benim.
Evet.
Elmira, bu sefer ben kazanacağım.
Ya hayır, ben kazanacağım.
Göreceksin. Bu sefer ben.
Sen kazan. Sana iyi çok koyayım mı biraz?
Bence yeterli. Bence yeterli.
Bana da koyayım biraz.
Bence yeterli.
Bunları da sana. Tamam.
Tamam. Hazır olduğumuzda, tamam mı? Beraber sayıyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam mı?
Hı hı.
Peki o zaman. Başlıyoruz. 1, 2, 3.
Hı. Hı.
Evet. <laughs> Ben önden gidiyorum. <laughs>
Hı hı.
Bakın. Geçeceğim seni bu sefer. Bu çok hızlı ya. <laughs> Evet. Hızlı bir yarışma. Eyvah. Cipsler bitti. Yoksa o mu kazanıyor? Hala var cipsleri. İnanılır gibi değil. Yine ikinci yarışmayı da Elmira kazanıyor.
Selamlar.
Elmira'ya bugün hangi ödül alacağım? Ne istiyor? Elmira işte kalpli cipsi yedi.
Elimdeki bir şey öyle. Hı hı.
Ta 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 tam. Evet. Elmira, yarışmamızı sonlandıracağım.
Niye?
Şimdi burayı temizliyoruz. Anlaştık mı?
Ama sonra yine eyvah.
Daha sonra yiyeceğiz. Neden?
Çünkü çok güzel bir yarışma.
Ama hep sen kazanıyorsun.
Bu sefer sen kazanırsın belki. Ben sana az koyarsam.
Ama ben iki kere yarıştım. İkisini de kaybettim.
<laughs> Sen de bir kaybedersin canım benim.
Niye acaba?
He?
Niye?
Bir tanesi ben seni yeter.
Şimdi bunları ben de kaldırırım. Bugün yeter. Çünkü cips zararlı bir ürün, değil mi?
O zaman jelibon yarışmasını yapalım.
Jelibon yarışmasını başka videolarda çekeriz. Olur mu?
O zaman
Şimdi burayı nasıl temizlediğimizi arkadaşlara gösterelim mi?
göstereyim.
Hadi bakalım. Şimdi bezimizi alıyoruz.
Ver bana, ben sileyim.
Evet. Önce tabaklarımızı alalım.
Ben kızım ya.
Tabaklarımızı alalım.
Evet. Güzel güzel ama bak şu an iyi olmadı. Buraya doğru. Bak. Evet, geliyor, getiriyor. Bravo. Bravo, yavaş. Dökmeden. Çok güzel. Çok güzel. Yavaş. Evet, temizledik.
Şimdi de yarışması yapalım.
Tamam. Şimdi yarışmamızı şimdilik sonlandırıyoruz. Peki el sallamak ister misin?
Hayır, sen.